Ya şimdi böyle kriminalle cümbür cemaat dalmak da olmaz. Doğru değil yani. Hem sizin işiniz de değil mi? Şimdi ben Eren'i aradım ofisten. Az kaldı savcım çıkacak dedi. Ne yapalım şimdi siz şu ciğerciye geçin. Hem siz sakin orada bekleyelim.
Olur.
Şimdi emniyet birimlerinin önünde de böyle sürekli dip dibe görüntü vermek doğru olmaz.
Mantıklı.
Geçtim.
Bu da dövüyor mu, seviyor mu belli değil.
Şu an o kadar zor bir şey yapıyor ki kendini tehlikeye atıyor. Hiç alınma, boş ver gel. Kolay gelsin. Şöyle geçelim. Bunu da halledeceğiz biliyorsun değil mi?
Hoş geldiniz savcım. Her zamanki gibi işim yolunda.
Ya ekip bir gelsin de ondan sonra bakarız. Eren.
Maalesef gene uyuştu savcım. Makine Ilgaz Kaya diyor, başka bir şey demiyor.
Eren, bu durum bir konuşmamız lazım. Ben bu kriminalin karşısındaki ciğercideyim. Bir buraya gelin bir konuşalım.
Anlaşıldı savcım, biliyorum yerini, geliyoruz.
Ne diyor?
Ne desin amirim? Gel ne yapacağız bir bakalım diyor.
İyi yürü hadi.
Geldi bizimkiler.
Bunların ne işi var burada?
Burası özgür bir ülke Metin Amir. İsteyen istediği yerde ciğerini yer.
Yesinler, yesinler savcım da kendi ciğerlerini yemesinler.
Amirimin sinirler biraz zıpladı da savcım.
Onu anladık. Eren, başında durdunuz değil mi?
Ya başında da sonunda da dursak sonuç değişmiyor savcım.
Demek ki birisi örneği içeriden değiştirdi. Başka bir açıklaması yok bunun ya. İyi de kim? Ya hangi cüret, hangi cesaret adaleti yanıltmaya kalkar ya? Emniyetin adına leke sürer.
Örneklerin değiştirildiğini üçü de biliyor. Yoksa bu saçma sonuç çıkmaz. Ceketi de bu yolla kaybettik. Kriminalleşmek gerek.
Şu an o masada olabilirdim.
Ben olduğum yerden memnunum.
Vallahi savcım ya dışarıdan biri sızdı. Girdi hayalet gibi içeriye. Ya da hiç dilim varmıyor ama ne bileyim içeride bir çürük yumurta var.
Ya bak Eren, insanız. Hepimiz hata yaparız ama önemli olan hata yapanı aramızdan ayıklamak. Yoksa alnımız açık biz nasıl gezeceğiz? Şimdi soru şu. Kim?
Kim? Ya bu ceket yanma olayı vardı ya kriminaldeki amirim. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet ama işkillenecek bir durum yoktu ortada.
Ama yani insan şimdi düşününce yani diyor olabilir mi acaba diyor.
Ya hatırlasana. Biz Yekta'nın evinden iki tane kan örneği almadık mı? Aldık. Örneklerden birisi el altından yok edilmedi mi?
Vallahi yaşayın savcım ya ben bunu tamamen unutmuşum ha.
Ya şimdi onu bunu bırak da biz bu içeriden kime güveneceğiz Eren?
Kime güveneceğiz? Niyazi var. Kaç yıllık ekip arkadaşımız. Çok da düzgün çocuk öyle değil mi amirim?
Olabilir tabii. Babası da polisti rahatsızlanmadan önce, arkadaşımdır, tanırım. Yani çok dürüst, mazlum bir ailedir. İyi çağıralım Niyazi'yi. Zaten savcım eğer içeriden birisi yaptıysa bu işi gene içeriden biriyle bulunacak.
Ara gelsin Niyazi.
Ya arayayım aramasına da savcım yine de bu şeyi ihtimalini düşünelim değil mi? Dışarıdan biri olma ihtimalini.
Ya tabii Eren, biz herkese tek tek bakacağız yani. Kimse bu adalete çomak sokmaya çalışan kişi bulacağız. Cezası verilecek.